Heyecan yapar geliyor canım.
Şimdi Ahmet abi. Şimdi Ada, Adana'dan Tayfun Çiftçi diye bir arkadaşım var, tamam mı?
Yes abi.
İlla diyor ki Flamingo Hot oynat benim şansıma. Ama şimdi orada oynayan e, Nazım'ın geçeceği kimse yok. Ben de e, kime niyet kime kısmet, e, Flamingo Hot yerine Clover oynatalım abi sana. Bu Tayfun Çiftçi'nin şansına bir iki bassana abi. iki bin üç yüze kadar yolu var.
Tamam. Tayfun Bey.
Kaybedersen parayı ondan alacağız ha.
Tamam.
Zaten gelecekmiş buraya.
Tayfun, Tayfun Bey'in adına oynuyoruz.
Tamam.
Tamam.
Vallahi Tayfun senin yüz lira gidiyor galiba. Bitmez bitmez. Şanslıymış.
Ya.
Şöyle titreme falan gelse ya, şöyle bir titretse şöyle sağlam.
Makine böyle devrilecek gibi. Evet, altın şey miydi?
He.
Bal mıydı?
Vallahi.
<laughs> Öyle derler.
Şunun güzelliğine bak ya.
Tayfun'un şansını görüyor musun? Erik çıkıyor.
Erik.
Yonca yaprağı değil.
<laughs> Adana'ya selamlar.
Adana'ya selamlar.
Tayfuncuğum buraya kadar.
Erik.
<laughs> Neyse en azından yüz lirayı kurtardık yani.
Erik dalı.
Hadi şansın bol olsun kardeşim.
Eyvallah. Sağ olasın kardeşim.